Tamam, çok ısrar ettim biliyorum. Ama çok sevineceğini düşündüğüm bir sürprizim var. Annenin şarkısı var ya hani.
Evet.
O gece birlikte sözlerini tamamlamıştık.
Hı hı.
Ben o şarkıyı bitirdim.
Ne zaman?
O gece sabahladım. Sen bana ilham verdin. Ben de bitirdim. Çalayım mı?
Eren, biz o gece bir an yaşadık. Ama...
Ama ile başlayan her cümle çöptür biliyorsun değil mi?
Ama...
Üzülmemi istemiyorsun. Bir ilişki yaşarsak üzüleceğimi düşünüyorsun. Değil mi?
Sadece o değil. Ben sana aşık değilim Eren. Seni seviyorum. Ama arkadaş olarak. Aramızda bundan başka bir şey olamaz. Yani o gece istemeden seni umutlandırdıysam çok özür dilerim.
Batu değil mi? Dolunay dün gece söylemişti. Nedense inanmadım. O gece yaşadıklarımızdan sonra Batu'yu sevmediğini düşündüm aptal gibi. Yanılmışım. Sen onu seviyorsun. Değil mi?
Özür dilerim.
Baya baya dağıldık oğlum işte. Enkazımızı hazırlar. Bana bak. Nurhan ablanın haberi var mı?
Yok, izinliydi bugün.
Nasıl bakacağız kadının yüzüne de ya?
Ne oldu oğlum sana böyle ya?
Ulan oldu oğlum, daha ne olsun?
Alışık değiliz ya seni böyle görmeye.
Oluyormuş işte bana da bak. Ne oldu lan, ne gülüyorsun?
Yok be oğlum. İzmir günleri geldi aklıma.
Ha, hangileri?
Oğlum bir hafta sadece gevrek yemiştik, hatırlıyor musun? Safi gevrek.
Bir de su.
Bir de su. Pes etmiş miydik?
Asla.
Bugünden daha kötü durumdaydık ama yine de gülüyorduk abi. Bankta yattık oğlum. Yani bir hafta sızlanırdık, ondan sonra bakardık dalgamıza.
Yazın sıcağında bankın üstünde iki tane genç girişimci.
Şimdi de yap. Sen pes edersen biz ne yaparız abi ya? Annen için, kumsal için savaşmaya devam edeceksin.
Ya zaten kafe değil beni dağıtan, biliyorsun işte. Şurada İstanbul'da bir tane şeyden güç alıyordum. Onu da verdik.
Ya tamam biliyorum yani. Kumsal. Anlıyorum yani.
<laughs> Allah'ım ya. Bir de kıza gittim dedim ki arkadaş kalalım. Cevdet ben nasıl arkadaş kalayım Kumsal'la ya? Hı? Sen biliyorsun. Hayvan gibi seviyorum ben nasıl arkadaş kalayım?
Sen ne bitiyor her şey biliyorsun değil mi? Sen değişirsen dünya değişir. Bak böyle lafları da her zaman etmem ha.
Aha, en son söylediğinde beş kişiden dayak yedim İzmir'de, hatırlıyor musun?
Oğlum o başka.
Tamam lan. Tamam. İlk önce Kumsal'ı kazanıyorum. Sonra da kafeyi alacağız. Rektörle konuşacağız, kafeyi de alacağız.
Ha, helal olsun be kardeşim.
Yalnız benim böyle çok güzel bir hareket yapmaya ihtiyacım var. O yüzden bir el atman lazım.
Yaparız abi.
Eder misin yardım?
Ya sen ayıp ediyorsun ya.
Benimle misin?
Ya oğlum ayıp ediyorsun.
Hallediyor mu lan?
Halledeceğiz oğlum.
<laughs> Gel lan. Hadi yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.